Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BAMBİNO YUP 4 yaş eğitim setinin 7. kitapçığından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bu tarz eğitim setlerinin içerisinde toplamda 10 adet kitapçık çıkmakta, 1 adet ise kontrol kutusu çıkmakta. Her bir kitapçığın içerisinde de 11 tane etkinliğimiz bulunmaktadır. Ben bugün sizler için 7. kitapçıktan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben sizlere bir tane örnek göstereceğim. Diğerlerinde kitapçığın içerisinde neler var bunları görmeniz adına göstereceğim. Şimdi birinci sayfamızı açalım. Birinci etkinliğimizde ne varmış buna bakalım. Bu arada kitapçığımızın adı da Çok İyi Bak Renk Oyunları. Bakalım biz de çok iyi bakmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, kontrol kutumuzu da şu şekilde açıyoruz. Açamadım. Evet, açtım. <laughs> Şimdi arkadaşlar yukarıda fırçalarımız verilmiş. Taşlarımızı şu şekilde kenara alıyoruz. Evet. Şimdi her bir karenin içerisinde, küçük kareler içerisinde desenlerimiz var. Yani bunlar şu demek oluyor: taşlarımızın şekilleri. Birinci karemizin içerisinde küçük resimde ev resmi görüyoruz, yerleştiriyoruz. Kalp görüyoruz, yerleştiriyoruz. Ördek resmi, araba, şöyle çiçek ve elma olmak üzere. Taşlarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu birinci aşamamızda arkadaşlar. İkinci aşamamızda ise isterseniz taşlarımızı sırasıyla teker teker kaldırarak aşağısındaki çıkan desenlere göre aşağıda eşleştirebilirsiniz. Altından çıkan desenlere göre aşağıda eşleştirme yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar karışık bir şekilde kaldırarak eşleştirmelerinizi yapabilirsiniz. Ben genelde karışık gidiyorum. O yüzden yine karışık gideceğim. Sarı renk, kahverengi renk ve pembe. Sarı, kahverengi ve pembenin kullanılmış olduğu hayvanlarımız var. Acaba hangisinde var? Onlara bakalım. Şimdi tavuğa bakıyoruz. Horoza bakıyoruz pardon. Kırmızı, yeşil ve kahverengi bu değil. Yeşil, sarı ve kırmızı değil. Sarı, kahverengi ve pembe. Evet, bulduk. Şimdi arkadaşlar kaldırdık. Burada ise kırmızı, yeşil ve sarımız var. Kırmızı, yeşil ve sarı. Kırmızı, yeşil ve sarı. O da timsahta var arkadaşlar. Yerleştirdik. Ben araba taşını kaldırdım. Gri, pembe ve mavi çıktı. Gri, pembe ve mavi filimiz boyanmış. Hemen yerleştirdik. Kaldırdık arkadaşlar. Kırmızı, sarı ve mavi. Kırmızı, sarı ve mavi. O da yılanımız. Koyduk taşımızı. Kaldırdık. Sarı, koyu kahverengi ve açık kahverengi olmak üzere. O da şurada arkadaşlar. Yani zürafamız. Koyduk taşımızı. Son olarak yeşil, kırmızı ve kahverengi, o da horozumuz arkadaşlar. Koyduk taşımızı, kapatıyoruz.
Kontrol kutumuzu kapattıktan sonra ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şurada ipucumuz var. Şuradaki ipucuyla sizin şekliniz eğer ki örtüşüyorsa doğru yaptınız demektir. Hemen hızlıca kontrollerimi sağlıyorum arkadaşlar. Evet, biz etkinliğimizi doğru yapmışız. Süper. Şimdi arkadaşlar ikinci sayfaya geçiyoruz. İkinci sayfada ise çocukların tişörtlerinin üzerinde baskılar var. Bu baskılar hangileriyle yapılmış, bunlar sorulmakta. Şimdi hemen hızlıca bakalım. Çiçek işte hepsi zaten belirgin bir şekilde verilmiş arkadaşlar. Mesela şu baskıyla şuradaki kızın tişörtünü yapmışlar. Önce üst tarafa, sonra alt tarafa. Şuradaki ise baklava desenimiz. Baklava desenimiz çiçekte, çiçekle farklı farklı baklavalar yapılmış arkadaşlar. Burada ise yine renklerimiz var. Renklerimizi üst tarafta verilen renkler, aşağı tarafta hangisinde kullanılmış bunlar sorulmakta arkadaşlar. Burada ise ayakkabıların izleri verilmiş arkadaşlar. Hangi ayakkabı izi, hangi ayakkabıya ait, hangi ayakkabının altındaki iz, hangi ayakkabının izine ait onlar sorulmakta. Şimdi şuraya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar yine balıklarımız var. Balıklarımız üst taraftaki balıkların rengi ne renkse aşağı tarafta da aynı renk balıkla eşleştirmemiz istenmekte. Kırmızı ve mavi ile kırmızı ve mavi olan balığımız şuradaki balık. Yeşil ve sarı, yeşil ve sarımız şurada. Mor ve mavi, mor ve mavi balığımız da şurada. Yeşil ve mor, yeşil ve mor balığımız, kırmızı ve sarı balığımız, turuncu ve mor balığımız olmak üzere arkadaşlar. Şimdi burada ise bizlerin kurabiyeler verilmiş renkli renkli. Burada birebir aynısını bulmanız isteniyor. Aynılarını bulacaksınız yani. Bu gayet basit. Burada evlerimiz verilmiş. Evlerin resimdeki tipleriyle yani modelleriyle aynıları bulmanız istenmekte. Bunu da neye göre bakacaksınız? Kapı şekline, pencere şekline ya da ufak şöyle havalandırma delikleri şeklinde bulmanız istenmekte arkadaşlar. Burada arabaların gölgelendirilmiş halleri yukarıda verilmiş. Aşağıda ise sizlerden bu arabalar hangileri olabilir? Bunlar istenmekte arkadaşlar. Burada ise yine geometrik şekillerimiz var. Kare, üçgen, dikdörtgen ve köprü parçamız kullanılmış. Yukarıdaki resimdeki renklere göre hangi parça kullanılmış onları bütün halleri aşağıda da istenmekte arkadaşlar. Burada ise boncuklarımız var. Boncuklardan kızlar birer kolye yapmış kendilerine. Hangi boncuklar, yukarıdaki boncuklardan hangisiyle hangi kızımız kolye yapmış bu sorulmakta. Kalp, daire, daire ya da silindir, silindir, kare diyelim. Şuradaki kızımız yapmış arkadaşlar. Bu da son etkinliğimizde. Umarım sizler de 7. kitapçığımızı beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.